Herkese günaydınlar. Evet, bugün konumuz ilişkiler. Evet, hayatımızın her safhasını etkiler değil mi? Kötü bir ilişkimiz varsa günümüz hep kötüdür. İyi bir ilişkimiz varsa moral, motivasyon muhteşemdir. İyi bir ilişkide neler olmalı? En önemlisi çiftlerin birbirine karşı ilgi ve alakası çok önemlidir. Bununla ilişki yürür mü? Tabii ki hayır. Bir ilişkinin olmazsa olmazı ayrıca 5 S'tir. Karşılıklı sevgi olmalı. Saygı olmalı. Tabii ki sadakat olmalı. İyi bir sohbet olmalı. Tabii ki de seks olmalı. Bunların 5'inin yanında ilgi alakada var ise o ilişkinin bitmesi, kötüye gitmesi gibi bir koşul asla olamaz. Bunların hepsinin var olması çok önemlidir. Bir tanesi eksik olursa ne olur diye soranlar oluyor bana. Ya düşünün, sevgisiz, sevmediğiniz bir insanla birlikte olmak size ne hissettirir? Saygı duymadığınız bir insanla birlikte olmak sizi mutlu eder mi? Bunların hepsi çok önemli. İyi sohbet edemediğiniz, gün boyunca yalnızca çocuğun işte bir şeye ihtiyacı var mı? Bugün eve ne alınacak? Ne yemek yapılacak? Bunun dışında sohbet yoksa o ilişkide yoktur aslında. Yalnızca öylesine giden bir ilişki vardır. Ne yapmamız gerekiyor? Dönüp bakmamız gerekiyor. Bunlardan hangisi eksik? Sohbet mi edemiyoruz? Birbirimizi saymıyor muyuz? Birbirimizi sevmiyoruz? İyi bir cinsel hayatımız yok mu? Bunlar olmadığı zaman inanın o ilişki çok zor gider. Bugün bunlara kendi çerçevemize baktığımız güzel bir gün olsun.